Herkese merhabalar, tüm dünyadaki dostlara selamlar, sevgiler. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Yine çok güzel tığ işi bir modelle karşınızdayım. Harika projeler üretebileceğiniz, bakın yapımı son derece kolay. Özellikle böyle tığ işi örgülere yeni başlayan arkadaşlarımızın bu kış favorisi olabilecek bir şal modeli diye düşünüyorum. Sadece şal olarak düşünmeyelim. Ben o şekilde tasarladım ama her şey yapabilirsiniz bu modelden ve bakın çok hızlı ilerleyen bir model, gayet de şık görünen bir model. Şimdi iplik olarak ne kullandım? Şöyle Lanonso Jazz Batik isminde batik bir iplik, çok ince olmayan orta kalınlıkta bir iplik diyebiliriz arkadaşlarım. Şöyle özelliklerini de sizlerle paylaşalım. Tığ olarak ise bunu yaparken 4 milimlik bir tığ kullandım. Evet, istediğiniz ölçüde zincirinizi çektikten sonra şöyle tırnağınızı koyun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Elinize göre 6 veyahut da 7 tane zincir çekerek buraya bir kafes oluşturalım arkadaşlar. Birinci kafesimiz oluştu. 2 zincir çekiyorum. Altta geliyorum. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye giriyorum. Ve buraya ikinci kafesimi oluşturdum. Daha sonra bakın şu ikisini yaptık şimdi. Şuradaki trabzanları yapacağız arkadaşlarım. 2, 4, 6, 8. Toplam 8 tane trabzan şununla birlikte. Bu birinci diyelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi bakalım. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tamamdır. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Geliyorum. Alttan 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye girdim ve bir ikili trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir çektim. Alta geliyorum. 1, 2 atladım. Üçüncüye girdim. Bu şekilde araya bakın 2 tane kafesimi yaptım. Hep aynı şekilde ilerliyor. Şimdi toplam tekrar bunun yanına 7 tane ikili trabzan yapacağız. Bununla birlikte 8 olacak. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Buradan 1, 2, evet, biraz daha uzun çekmek lazım arkadaşlarım. Şöyle 12'nin katları artı 6 artı 8 çekin. Dediğim gibi fazlasını çıkarırsınız. 1, 2 zincir çektim. Bakın böyle bir tane şuraya girelim. Evet. Başında ve sonunda iki tane kafesimiz var. Siz bunu böyle uzun projenize göre zinciri uzattığınız zaman bu iki kafesten sonra tekrar 8 tane ikili trabzan yapacaksınız. Evet, şimdi bir yukarı çıkarken 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Çeviriyorum. Hemen yine bunun üstüne ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum. Buraya gelip şöyle bir ikili trabzan daha yaptım. Arada 6 zincir olacak arkadaşlarım. 6 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Getiriyorum son tarafa yine bir ikili trabzan. Gördünüz mü? Çok basit arkadaşlar. Çok çok basit bir model. Evet, 2 zincir çekiyorum. Geliyorum şöyle buraya.
Bakın trabzan. 2 zincir. Şuraya geliyorum. İkili trabzan. Şimdi 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çekiyorum. Şöyle geliyorum. Evet. 1, 2 zincir çektim. 1, 2 zincir çektim. 1, şöyle getirip buraya tekrar kafesi oluşturdum. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dönüyorum. Aynı şekilde kafes. 2 zincir ve tekrar bakın buraya geliyorum. Şimdi yine şöyle düzeltelim. En baştakiyle birlikte sayarsak aynı olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yine yaptık aynı şekilde arkadaşlarım. Şimdi tekrar 2 zincir buraya geliyorum. Bir ikili trabzan. 2 zincir ve tekrar bir ikili trabzan. Ve 8'e tamamlıyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle. Model hep bu şekilde iki sıradan oluşuyor. 2 zincir çekiyorum. Tekrar buraya giriyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Şöyle köşeyi güzelce ayarlayalım. 5 zincir çekip dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dönüşlerimiz hep bu şekilde. Geliyorum. Şöyle şuradan giriyorum.
2 zincir çekiyorum. Geliyorum buraya bakın. Evet. Şimdi bunu yaptım. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Şöyle bir ikili trabzan da buraya yapıyorum. Şu şekilde. 2 zincir çektim. 2 zincir çekiyorum. Bakın buralar hep aynı şekilde ilerliyor. Burada yine 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Getiriyorum buraya. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Buraya girdim. 2 zincir çekiyorum. Yine buraya girdim. 5 zincirle dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dönüşlerimiz hep aynı. 5 zincirle dönüyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi yine bir trabzan bunun tepesine, 6 tane içine, bir tane de buna, 8 tane yine burada olduğu gibi tamamlıyoruz. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. Evet, şu uç kısmına yaptığım saçakları nasıl yaptım? Bir de onu göstereyim size. Şuradan hemen gösterebilirim arkadaşlar. Bir tane örnek göstersem yeter. Bakın şöyle bir tane sık iğne başladığımızı düşünelim. Bitti modelimiz diyelim ki ucuna saçak yapacağız. Şöyle yaptım bakın. Şöyle şu şekilde çıkardım. Şu elinizdeki tığı ölçü olarak da kullanabilirsiniz. Bakın biraz artırırsınız, eksiltirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 kez sardım. Şöyle elimi koydum. Bakın şuraya gelip şöyle önce bir şöyle şu şekilde, sonra da şöyle. Gördüğünüz gibi çok kolay. Hemen kendiliğinden oluşuverdi. Şöyle sıklığını ayarlarsınız buradan. Seyrek isterseniz araya bir sık iğne daha yaparsınız. Mesela bir tane daha yapalım. Şöyle uzatıyorum. Diyelim ki bakayım. Biraz tığdan fazla yapmıştım. Ölçüyü böyle ayarlarsınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane bakın. Şöyle tutun elinizi. Hemen yanına getiriyorum. Bakın burada şöyle şöyle. Burayı şöyle elinizle ayarlayın arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bakın Böyle yan yana her bir karenin içine iki tane gelecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde güzel saçaklarınız olur. Biraz daha ipi uzatırsanız biraz daha uzun yapabilirsiniz. Hani pratik bir şekilde ipinizi hiç koparmadan bittiğinde bu saçak kısımlarında eğer atkı, şal yapıyorsanız oluşturabilirsiniz. Veyahut da bir bluz yaptığınızı düşünün. Kollara, etek kısmına bunu uygulayabilirsiniz arkadaşlarım. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Anlaşılır oldu bence. Aynı şekilde devam ediyor arkadaşlarım. Bakın hiçbir farklılık yok. Aynı şekilde büyütüyoruz. Gördüğünüz gibi batik bir iplikle yaparsanız da çok güzel oluyor. Bu ip çok güzel ilerliyor arkadaşlarım. İnce bir iplik değil, çok kalın da değil. Çok ideal bence kışlık projelerinize. Çok hoşuma gitti. Ben de ilk defa kullandım. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.